Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine ben karşınızdayım. Melodi'yi bu sefer kamera arkasına aldık. <laughs> Arkadaşlar bugün Airfryer'da lahmacun deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak, olacak mı? Burada zamanlı yazmışlar. Fırın için iki yüz yirmi derecede altı sekiz dakika pişirin demişler. Tavada yaparsanız da onda da altı sekiz dakika diyor. O zaman airfryer'da da aynı şekilde altı ile sekiz dakika, yani yedi dakika diye ortalama yapabiliriz.
sekiz dakikada.
Ama biz sekiz dakika yapalım, iyice pişsin.
Hangi marka?
Pack food.
Ha. Pek iyidir inşallah.
İnşallah. Böyle katman katman koymuşlar. Yok. Direkt poşetin içinde. Küçükmüş lahmacunlar.
Fındık lahmacun.
Biz
Bir dakika, paket zaten küçük, ne bekliyordun ki?
belki ikiye katlamışlardır dedim.
Evet, olabilir. Hak verdim. Peki airfryer'ın içine kaç tane sığdırmayı hedefliyorsun?
Bir.
Oha, birer birer mi yapacağız? Bu iş çok uzun sürer arkadaşlar.
Oo, çok soğuk ve bir tane anca sığacak.
Sence bize yağlı kağıt koymalı mıydık?
Bence koymamalıydık. Onlar birbirine yapışmasın diye yapmış. Bence hemen videoya devam edelim. Ee, bakalım nasıl olacak. Hemen derecemizi iki yüz yirmi yapamıyorum. iki yüz derece var burada arkadaşlar. O yüzden dakikamızı da sekize yaptım. Hatta dokuz mu yapsam?
Yap dokuz yap. Bir tane de bizden olsun.
Bence sekiz olsun. Bu zaten kendisi içeride havayı daha çok ısıttığı için, daha küçük bir alan olduğu için iki yüz derecede sekiz dakika, yani altı sekiz diyordu. sekiz iyi olacağını düşünüyorum.
Hadi bak.
Başlatalım. Bakalım sekiz dakika sonra arkadaşlar hep beraber açalım. Nasıl oldu görelim. İnşallah güzel olur. Çok acıktım. Evet arkadaşlar. Bir değişik kokular geldi. Acaba her şey yolunda mı diye bir bakalım dedik ama harekete geçmiş nedense.
<laughs> Evet.
Yani şu an
Ne yapacağız?
bilemiyorum bunu.
Dur maşa alayım. Bir düzeltmeye çalış bakalım.
Biraz katlanmış. Yani tam ortaya koymuştuk. Siz de görmüştünüz videoda. Ama böyle bir değişik bir şey olmuş. Nedenini anlamadım. Ya havadan kaynaklı uçtu. Tekrar devam edelim. yüz seksende mi devam etsek?
Hayır hayır, iki yüzde.
iki yüz. dört dakikası kalmıştı arkadaşlar. Biz üç yapalım. Hatta dört yapalım yine.
Dört yap ya.
Ara ara kontrol etmemiz gerekecek. Çünkü değişik şeyler oluyor. Bakalım. Evet arkadaşlar, tekrar bir kontrol edelim.
<laughs>
Lahmacun bunun içerisinde sanırım hafif kalıyor.
Ama pişmiş.
Pişti. Bence pişti. Bu yenebilir galiba.
<laughs> Şuradan bir tabak al da bir bakalım. Ama niye böyle uçuyor ya? Çok mu geliyor havası?
Bence içerideki havadan kaynaklı olarak şöyle bir şey deneyebilir miyiz? Bunu, bunu alalım. Hemen bir tane daha yapalım ama onu yaparken de dur bekle bekle. Ee, altına acaba böyle yine dediğin gibi bir folyo koysak Daha mı iyi olur? Uçurmaz.
Folyo değil de pişirme kağıdımız var airfryer'ın. Şurada bak airfryer pişirme kağıtları var, kahve.
Şu konuyor mu?
O da konuyor. O da airfryer için de.
Bence bu daha iyi olur.
Peki.
Ağır. Bir ağır şeyle deneyelim bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar uçuruyor şeyi ya. Şunu koyalım. Şöyle.
Hı. Allah. Evet bitti. Evet bravo. Şak şak şak.
Şimdi bir de böyle deneyelim. Bakalım bu sefer nasıl olacak arkadaşlar. İkisinin arasındaki farkı denemiş olacağız. Koyalım.
Yine sekiz dakika.
Süremizi sekiz dakika yapalım ama sekizden daha çabuk oluyor aslında. yedi diyelim, orta yapalım. İçerisi de ısındı zaten şu anda.
Tamam zaten kontrol eder. Sen şu diğerini kontrol eder misin nasıl olmuş?
Öyle deneyelim. Kafanı yarar.
Hadi canım.
Vallahi çok acayip.
Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır.
Lezzet?
Bence çok güzel.
Gerçekten mi?
Ben beğendim. Bir ısırmak ister misin?
Evet. Hmm. Bana beklediğimden iyi.
Vallahi benim de beklediğimden iyi. Çok güzel.
Çünkü hazır bir şey bu. Donmuş bir şey. Ben açıkçası iğrenç bir şey bekliyordum. Burada biraz kamerada sanki yeşilimsi çıkıyor ama değil arkadaşlar, öyle değil. Aldığımız da şu. Fake Food'un lahmacun.
Evet arkadaşlar. Bu da bitti. Hemen açıp bakalım. Evet, bu şeyi kullanmak, kırmızı şeyi kullanmak iyi oldu. Bu sefer uçmadı. Dümdüz kaldı. Hemen tabağımızı alıyorum.
Bak orada limon da hazırlamış ya.
Bu sefer limon da hazırladım. Bir de limonlu deneyelim. Şöyle. Bol limon.
Yeter.
C vitamini. Sadece çok sıcak olduğunu düşünüyorum.
Evet. Maşayla alıp sonra elle sarma.
Ama
Aa, altında kağıdıyla pişmiş.
evet, bu bunu siz yapmayın. Altını kontrol edin, bunu yapmayın. Arkadaşlar beş liraya tadı var ya. <laughs> Plastik.
Ciddi misin?
Sanırım bundan kaynaklı olabilir.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben de bakmak istiyorum. Nasıl bir
Belki de limondandır. Bilemedim şu an. Çok emin olamadım.
limondan.
Limondan mı?
Hı hı.
Ama yumuşaklık, çıtırlık güzel. Bir önceki daha çıtırdı, daha güzel oldu tabii. Ama bu da fena değil. Şimdi bir de fırında deneyelim.
Bir de fırında deneyelim.
Aradaki <coughs> farkı görelim.
Buraya alıyoruz.
Yes Şerk, Serkan Şef. Konuşamadım. Fırından aldık.
Vallahi aldık fırından. Bu da çıtır çıtır duruyor. Şimdi hemen test edeyim. Sade yapacağım. Biraz önce limonlu denediğimde biraz tadı değişik geldi.
Ama şimdi yani burada bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Limonu az önce boca etmişsin.
Kıtır kıtır.
Allah Allah. Biz bundan o zaman buzlukta bulunduralım bir tane. Bir paket.
Vallahi hızlıca böyle atıştırıp çıkmak için bence çok iyi. sekiz dakikada çıtır çıtır.
Çok iyi gerçekten.
Ben beğendim. Siz de videoyu beğenin.
Peki airfryer'da mı fırında mı? Dön dön. Dön dön.
Airfryer'ın ilki çok iyiydi. Uçtu kaçtı <laughs> ama çok iyiydi.
Ama uçma. <laughs> Uçar. Uça kaçar.
Fırında da çok iyi.
Fırında.
Arkadaşlar siz de bizi beğenin. Like atın, yorum atın, abone olun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.